7 yıl önceki zindan taşkını olarak adlandırılan felakette bir sürü insan yaşamını yitirmiş, kalanların ise hayatı çile içinde geçmektedir. Bu felaket sırasında tüm ailesini kaybeden ana karakter o gün avcı olacağına ve bütün yaratıkları kendi elleriyle öldüreceğine dair yemin eder. Lakin aradan 7 yıl geçmiş olmasına rağmen bir türlü uyanamamış, her türlü yol denemesine rağmen bir adım ileri gidememiştir. Çalıştığı hocasının bile onu terk ettiği bir gün borçlar içerisinde bir parkta otururken babalığını kaybetmiş bir aile sayesinde umudunu yeniden kazanmayı başarır. Hocasının kapısına dayanıp tekrar ona bir şans vermesini istese de aldığı tek şey suratına bir yumruk olur. Onun gibi yeteneksiz birisine yeterince katlandığını, şansım az kalmadığını söyleyerek kapıyı suratına kapatır. Çöplerin arasında bir gölette keşke en azından biraz yeteneğim olsa diye düşünen ana karakterin önünde bir ekran belirir. İmtihanların kulesi iradeni takdir ediyor. Ekranın yok olmasıyla göletin içine çekilir ve kendisinin seçildiğini söyleyip zorluğu seçmesini ister. Gidip en zor zorluğu seçen ana karakter kendisini uçsuz bucaksız bir çölde bulur. Karşısına bir kılıç fırlatıp 10 dakika hayatta kalmasını ister sistem. Kılıca doğru yürüdüğü sırada altından dev bir taş golemi çıkar. Başarısızlığın cezası ölüm. Bol şans. Kendisine yeniden bir şans bahşedilmiş bir karakteri anlatan bu webtoon ismi Boundless Necromancer. Böyle ilginç siteler için takipte kalın. Görüşmek üzere.